Sabah namazından sonra oturduğu yerden kalkmadan on kere kulüvallah okursa diyor. Arada kelam konuşmayacak sabahtan sonra. Evcevallahu aleyhi rıdvâne ve mağfirete. Allah rızasını vacip kılar, mağfiretini kesinleştirir diyor. Mesela diyor ki her kim sabah namazından sonra oturduğu yerden kalkmazsa ve orada yüz kulüvallah okursa, ama harfleri doğru düzgün okuyun. Pat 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 okumayın. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Başlarsınız. Arada hep besmele. Hiç dünya kelamı konuşmazsa diyor. Kablen yetekelleme diyor. Konuşmadan önce. Yüz kere kulüvallah bitirdiği zaman o adamın Allah'la arasında öyle gizli günahları vardır ki kimse şahit değildir. Allah Teala buyurur ki ben o yüz kulüvallah hatırı için sabah namazından sonra okuduğun için benimle aranda ne varsa sildim, konuyu kapattık, mahşerde defterinde de görmeyeceksin diyor. Gafarallahu lehu zunûbevleti lem yattali aleyha illallah. Allah'tan başka kimsenin muttali olmadığı, vakıf olmadığı ne gizli günahlar var. Şimdi onu demek istiyor ki mahşerde çıkarsa melekler görecek, o görecek, bu görecek. Ben bu hesabı kapattım, melekler bile görmeyecek artık.